Herkese merhaba sevgili dostlar. Action dolu bir video ile karşınızdayım. Çok hızlı şekilde doların neden düştüğünü yorumlayacağız. Çok önemli iki tane haber var. Onunla başlayacağım. Onu makro boyutta inceleyeceğiz. Böylelikle doların Türkiye'de neden güç kaybettiğini, neden son 4-5 günde büyük bir düşüş yaşadığını ve düşüşün devam edip etmeyeceğini konuşacağız. Öncelikle tanıştırayım arkadaşlar. Burada iki tane boğan, bir tane de ayım var gördüğünüz gibi. Bunlar gümüş, altın, bir de boynuzları üzerinde duran dolar diye ifade edebiliriz kendilerini. Piyasaları bilenler boğanın ve ayının ne demek olduğunu az çok tahmin ediyorlar ya da biliyorlar. Bunu da anlatacağım. Niye böyle kullandık? Niye boynuzları üzerinde? Arkadaşlar çok önemli değişiklikler var ekonomik konjüktürde. Aylardır bas bas bağırıyoruz. Dedik ki parayı sıkacaklar. Para sıkılacak, para sıkılacak. Para sıkılırsa ne oluru az çok yaşadık. Bundan sonra daha fazlasını yaşayacağız. Önceki videolara dönün bakın. Bir tane değişiklik hemen net şekilde yansımaya başladı. Dolar şu anda 31 lira 90 kuruşunda altına geldi kotasyonda. Ki 32 lira 40'ların üzerini görmüştük. Haber şu. İki tane rekor var. Bunlardan bir tanesi ihtiyaç kredilerinde, bir tanesi de Türk lirası mevduat faizlerinde. İhtiyaç kredisi faizi %86'yı aşarak rekor yenilerken ticari kredi faizi %66'yı aştı. TL mevduat faizi de sert bir yükselişle %64'ü aştı. Bu haber az önce Bloomberg'e düştü arkadaşlar. Çok net şekilde kredi faizlerinin ve mevduat faizlerinin arş-ı alaya ulaşmakta olduğunu görüyorsunuz. Bunu makro boyutta incelemek lazım. Çünkü bunun bize anlattığı çok net mesajlar var. Özellikle birkaç günlük, birkaç haftalık ve birkaç aylık vadede başımıza neler getireceğine dair. Şimdi dolar niye düşüyor diye kafanızda soru işareti var. Muhtemelen bu cevabı daha önce kimseden duymadınız. Ulrich, ben soru cevap gidelim diyorum.
Tamam.
Şöyle sorayım. Bundan önce son 3-4 yılda çok düşük tutulan kredi faizleri vardı. İnsanlar çok rahatlıkla ucuz krediye erişebiliyor ve para bolluğu içerisinde ucuz borçlanarak o paraları alıp bir yerlerde yatırımlarda kullanıyorlardı. Çünkü artık herkes şeyin farkındaydı. Yani bu borçlanma çok ucuz, bu enflasyonist ortamda Türk lirası değer kaybedecek ve ben Türk lirası karşıtı varlıklara, dolara gidersem, altına gidersem, borsaya gidersem belki de ya da nereye gidersem gideyim, alacağım ihtiyacımı bile önceden alayım, ihtiyacımı bile önceleyeyim mantığıyla ucuz borçlanıp harcıyorlar, ucuz borçlanıp yatırıma gidiyorlardı, dolara gidiyorlardı.
Doğru.
Şimdi sana soru şu. Diyor ki ihtiyaç kredi faizi %86'yı aştı. Kabaca %90 diyelim. %90 faizle, ki bunu da bulamıyorsunuz kolay kolay, herkese vermiyorlar. %90 faizle diyelim ki bulabildin bu borçlanmayı, bu krediyi alabiliyorsun. Siz de lütfen aynı şeyi düşünün ve aynı soruya cevap verin. %90'la borçlandığın parayı alıp dolara gider misin?
Yani tam tersi neye yatırım yapsam da artıya geçsem diye büyük kaygı duyuyorum. Sadece dolar değil, daha başka birçok konuda yatırımda büyük bir tereddüt yaşarım.
Ne? Yaşarsın değil mi? Peki dolar özelinde soruyorum. Dolar niye düştü diye merak ediyoruz ya. Dolara gider misin?
Binde bir arttığını söyleyen bir YouTuber vardı. Onun tarifiyle girmem.
Şöyle söyleyeyim. Eğer dolara gitmeyi düşünüyorsan ya da ben dolara giderim diyen varsa aranızda şunu yapıyor olması lazım. %90'la borçlanıyorsa doların da önümüzdeki 12 ayda %90'ın üzerinde bir performans göstermesini bekliyor olmak gerekiyor. Bu işlemi yapabilmek için. Türkiye'de şu anda doların önümüzdeki 12 ayda %90'ın üzerinde performans getireceğini bekleyen sanırım bir tane saftirik var. Bombacı Mülayim. Onun dışında ben kimsenin dolardan böyle bir performans beklediğini düşünmüyorum açıkçası.
Ki videolarında da söylüyordum bunu.
Bu da evet olmayacağını da söylüyorduk. Hani o seçimden sonra füze olacak, roket olacaktı ya, tam tersine gitmeye başladı.
Çok özür dilerim. Şu anda bazı yorumlar şunu söylüyor. Ya bayram bitsin o zaman artacak diye. Öteliyorlar.
Umutlar başka bahara kaldı mı diyoruz biz bunu.
<laughs> Yani devalüasyon umudu bekleniyor. <laughs>
Ondan sonra da yılbaşı var. Salı sallanır, çarşamba çarşafa dolanır, perşembe pestili çıkar, cuma mübarek gün gider böyle yani, anladın mı?
Evet.
Yani bahane kolay. Velhasıl kelam arkadaşlar, bu da demek oluyor ki borçlanmayla, Türk lirası borçlanmayla artık son 3-4 yılda olduğu gibi insanlar o paraları dolara giriş yapmayacaktır, yapmıyorlardır. Aldrich yapmam dedi. Muhtemelen siz de aynı cevabı verdiniz. Bu da demek oluyor ki dolara yeni sıcak para girişi yok. Bunu bir kenara koyduk bir. Artışını engeller. Doların artmasını engeller. Yeni sıcak para girişi, yeni talep yoksa. İki. Diyor ki mevduat faizi de %64'ü aştı. Bu da demek oluyor ki kabaca %65 diyelim. Şimdi sana soruyorum. %65'in üzerinde bir dolar getirisi bekliyor musun önümüzdeki 12 ayda?
Ben çok zor gibi görüyorum.
O da imkansıza yakın görünüyor değil mi?
Beklemiyorum diyeyim.
Peki böyle bir durumda mevcut paranı dolara gider misin?
Gitmem yani insanları
Gitmezsin, mevcut paranla TL'ye gidersin değil mi?
faize yönlendirmek istemem ama yatırım amaçlı.
Bu bizim kişisel tercihlerimiz değil, matematiksel konuşuyoruz zaten.
Hı hı.
Yani sen paranı dolar yerine Türk lirası mevduatı, iki seçenek arasındaysan Türk lirası mevduatı seçersin.
Evet.
Ben de öyle seçerim. Benim de tercihim değildir bu arada Türk lirası mevduat ya da faiz. Ama bu iki seçenek arasında matematiksel olarak Türk lirası mevduat daha mantıklı. Bir soru daha. Mevcutta doların var ve şafak karanlık görünüyor. Ve mevduat faizleri de %65 ve hatta belki daha yüksek.
Lafını böleyim. Bozdurur ve mevduata geçerim. <laughs> Evet.
Basit değil mi? Bu da düşüş etkisi yaratır, doğru mu?
Tabii.
Az önce dedik ki yeni para girişi yok, yükselemiyor. Şimdi dedik ki bu da aşağıya doğru çeker. Bunlar makro gerçekler arkadaşlar. Belki siz her şeyi bireysel olarak algılıyorsunuz ama sizin gibi aynı şeyi yapan milyonlarca insan var. İşte buna da makro deniyor. Bu makro gerçekler de artık dolara yeni talep yok, hatta dolardan çıkış söz konusu olabilir. Yine bir paralel, az önce sen bana yayından önce sordun. Kur korumalı mevduat ne olur bu çerçeve içerisinde? Bir de kur korumalı mevduat gibi bir silahı varsa adamın elinde, hani bu riski de zaten almıyor. Döviz riskini de zaten almıyor. Hiçbir şekilde dövize, dolara bir gidiş söz konusu olmayacaktır Türkiye Cumhuriyeti vatandaşları için.
Yani KKM'de parası olan oldu da biz yanıldık ve dövizde devalüasyon oldu.
Zaten garantideyim diyor.
Sonuçta kazanıyor. Olmasa bile zaten mevduat faizi arttı. Oradan gelirim var. Param orada dursun der.
Aynen öyle. Param orada dursun diyecektir. Böylelikle o hani KKM'den çıkışlarda dövize gidilir, KKM'den çıkışlarda döviz talebi olacak falan beklentileri de boşa çıkıyor böylelikle. Hepsini üst üste koyduğunuz zaman arkadaşlar, işte son bir haftada olduğu gibi özellikle o gazlayanların, seçimden sonra uçacak gazlayanların gazlarının da boşa çıkmasıyla doğal olarak şimdi artık Merkez Bankası boşalmış olan döviz rezervlerini dolduruyor. Bakın çok emin olmamakla birlikte yemin ederim ama ispatlayamam <laughs> diyorlar yani. Tam olarak bu şekilde söylemem gerekir ki muhtemelen daha büyük bir düşüş olacaktı dövizde, dolarda. Fakat belli bir yerden alım geliyor. Kasayı, rezervleri doldurabilmek için de bir taraftan da alım geliyor. Şimdi düşüşü birazcık aşağıya doğru durduruyor ve baskılıyor. Bunu daha önce de yapmışlardı. Yaklaşık 1,5-2 yıl kadar önce. Kasa doldurmak için, rezerv doldurmak için bir ara birkaç ay bu yaşanmıştı. Şimdi birkaç ay yine böyle yaşanabilir. Asıl kafalardaki soru işareti. Döviz şimdi 21 TL'ye mi gidiyor?
Diye düşünüyorsunuzdur muhtemelen. Aa, madem bu ortam var, madem aşağıya doğru bir yönlenme söz konusu olacak, acaba çok mu düşecek? Çok mu düşer olur hiç? Var mı bir korku?
Sanmıyorum.
Ben de sanmıyorum. Çünkü adil değere hep söylüyoruz. Bakın gerçekçi olmak lazım. Yani ne bombacı mülayim kadar uçacaksınız, ne de Robin Brooks gibi 21 TL olacak vesaire gibi safsatalara inanacaksınız. Gerçekçi bakış açısıyla biz hala dolar Türk lirası kotasyonunda adil değerin bir miktar altındayız. O adil değere doğru tekrar yakınsayacaktır önümüzdeki haftalarda ve aylarda. Yani şu andaki düşüş hareketinin kalıcı bir dolar düşüşü, kalıcı bir Türk lirası değerlenmesi olacağını düşünmüyorum. Daha kötüsünü söyleyeyim. Eğer kalıcı bir dolar düşüşü, Türk lirası değerlemesi ise bu, bundan sonra aşağıya doğru gideceksek ya da en kötüsünden buralarda sabit kalacaksak vallahi dertlerimiz çözülmez. Türkiye ekonomisinin dertleri çözülmez. Biz yine dolar bazlı, döviz bazlı ürünlere talep ederiz. Biz yine dışarıya para kaçırırız. O ağın içinden, o sarmalın içinden kurtaramayız kendimizi. Bunu Mehmet Şimşek benden daha iyi biliyordur. O yüzden bu düşüşün ya da bu rahatlamanın da kalıcı olduğunu düşünmüyorum. Muhtemelen önümüzdeki günlerde, haftalarda tekrar ibreyi yukarıya doğru çevirecektir diye düşünüyorum. Bir madde daha, düşüşe etkili olan bir madde daha söyleyeyim ben size. Çok net bir gerçeklik var. 2024 altın yılı olacak diye bas bas bağırdık mı? Bağırdık. Şu ana kadarki haliyle altın yılı denebilir mi? 2300 dolara geldik abi.
Zirvelerini
Bu kadar hızlı zamanda. Yani benim 2400-2600 aralığı hedefim vardı. Oraya 3 ayda geldik. Bu zaten bas bas bağırıyor ben altın yılı oldum olacağım diye. Altın ve gümüş bir taraftan böyle bir performans gösterirken bir taraftan yerinde sayan, bir taraftan baskılanan dolar inanın rağbet görmez. Zaten dönün bakın son birkaç haftaya, gidin kapalı çarşıdaki kuyumcuların önüne, o haberlere bir dönün. Darphanenin altın yetiştiremediği haberlerine bir dönün. Bunların hepsini makro olarak üst üste koyun. Bu sonuç zaten çıkıyor. Şaşırtıcı değil. Bunları görüp hala dolar 60 TL olacak demek de açıkçası clickbait'in ağababasıdır. Arkadaşlar 4000 aboneye ihtiyacımız kaldı. Bir önceki videoda 5000 demiştik. Şimdi 4000. 100.000'de özel bir video var. 4K ve çok acayip bir bilgi. Hiçbir yerde duymadığınız acayip bir bilgi vereceğim. Bunu kaçırmayın. Aşağıda yine sosyal medya hesaplarımızın linkleri var. Yine Forex eğitimiyle ilgili eğer talep ederseniz, başvurmak isterseniz başvuru için ilgili bilgi var. Teşekkür ederim bana verdiğiniz destek ve gösterdiğiniz teveccüh için. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.